Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da en az kırk beş yıl çalışan her beş emekliden birinin maaşı bin iki yüz avronun altında, kırk beş yıl çalışan ortalama bin altı yüz alıyor. Asgari ücretten kırk beş sene çalışırsanız alacağınız maaş sekiz yüz elli. Sahra Wagenknecht sigorta sisteminin çok zayıf olduğunu söyledi. Bu konuda bir referandum yapılmalı. Ağır vergiler ödeyip bu kadar düşük maaş alınmaz. Avusturya'yı örnek alalım dedi. Avusturya'da ortalama emekli maaşları sekiz yüz avro daha yüksek. A B D seçimlerinde demokratların adayı Joe Biden adaylıktan çekildi. Trump'a suikast girişimi sonrası aradaki fark iyice açılmaya başlamıştı. Kaybedeceği neredeyse kesindi. Almanya Başbakanı Scholz, Biden'ın kararını takdir ettiğini söyledi. Dostum Biden Avrupa için, dünya için çok şey başardı, iyi ve güvenilir bir ortak diye konuştu. Alman hükümeti Trump'a bir geçmiş olsun bile dememişti. C D U da bunu eleştirdi. Trump kincidir, kazanırsa bunu unutmaz açıklamasını yaptı. Bence de doğru. A B D seçimlerinin aslında tüm dünyada yapılması lazım. Çünkü tüm dünyanın kaderini etkiliyor. Trump seçilirse Ukrayna'ya desteği büyük ihtimalle ya kesecek ya da oldukça azaltacak. Bu bizi de etkileyecek. Eski C D U'lu Bakan von der Leyen Avrupa Birliği Komisyonu Başkanlığı'na seçildi ama F D P'li vekiller kendisine oy vermedi. C D U da buna kızdı. F D P C D U'yu Yeşillerle birlikte hareket etmekle suçladı. Başkan Yardımcısı Kubicki, sevgili Friedrich Merz, sana Yeşillerle beraber uçuruma doğru iyi yolculuklar dilerim diye yazdı ama kendisi Yeşillerin koalisyon ortağı. Yeşiller Eş Başkanı Lang ise korona salgını ve Ukrayna'nın işgali nedeniyle gençlerin beklentilerini yerine getiremedik, onları hayal kırıklığına uğrattık dedi. Başbakan Scholz'a verilen destek, Almanya tarihinde bir şansölyeye verilen en düşük destek seviyelerinde. R N D'nin Forza'ya yaptırdığı bir araştırmaya göre S P D'lilerin bile ancak yüzde otuz üçü Başbakan Scholz'u destekliyor ve yeniden aday olmasını istiyor. Hükümette şimdi de uzun menzilli Tomahawk füzeleri krizi çıktı. Yeşiller ve F D P, A B D ordusunun Almanya'ya bu seyir füzelerini yerleştirmesine tam destek veriyor. S P D ise ikiye bölünmüş durumda, partinin yarısı karşı çıkıyor. S P D Grup Başkanı Mützenich neden sadece Almanya diye sordu. Oldukça haklı. Neden Fransa'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, Polonya'ya değil de sadece Almanya'ya füze yerleştiriliyor? Dışişleri Bakanı Baerbock ise Putin'in bizi bölmek istediğini öne sürdü ve dış güçler siyasette sıkışan herkesin imdadına koşuyor. Eski Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel, Z kuşağını ailelerin veya devletin sırtından geçinmek istemekle suçladı. Çalışmaya niyetleri yok dedi. yirmi beş kırk beş yaş arasındaki iki yüz altmış bin kişi çalışabilecek durumda olmasına rağmen çalışmıyor.
Leipzig'te mülteci yurduna kundaklama düzenlenmişti. Saldırının şüphelisi yirmi dört yaşındaki komşu çıktı. Yangın çıkarıp duvarlara ırkçı sloganlar yazdığı belirtiliyor ve doğal olarak serbest bırakıldı. Frankfurt yakınlarında bir domuz çiftliğinde ise Afrika domuz vebası tespit edildi. Tarım Bakanlığı alarma geçti. Bu virüs çok tehlikeli bir virüs, ölümcül bir virüs. İnsanlara da bulaşma tehlikesi var. A D A S yaz tatiliyle birlikte yollarda, otobanlarda ve deniz kenarı şehirlerde, kasabalarda aşırı yoğunluk yaşandığını açıkladı. Özellikle hafta sonu trafik çok yoğun oluyor. Mümkünse hafta içi ya da çok erken veya çok geç saatlerde yola çıkmanızda fayda var. Aynı anda bin iki yüz altmış sekiz otoban inşaatı yapıyorlar. Hepsini aynı anda yapmak zorundalar mı onu da bilmiyorum. Dün bazı bölgelerde fırtına ve kasırga görüldü. Aşağı Saksonya'da sekiz yüz kişi tahliye edilmek zorunda kaldı. Bir parka yıldırım düştü. sekiz kişi ağır yaralandı. Schleswig-Holstein'da ise şiddetli yağışlar sele neden oldu. Geniş bir elektrik kesintisi yaşandı bölgede. Sıcaklıklar bu hafta yirmi bir yirmi dokuz derece arasında olacak. Avusturya'da iltica başvurularında yüzde kırk iki, neredeyse yarı yarıya düşüş gerçekleşti. Bu senenin ilk altı ayında sadece on üç bin beş yüz kişi iltica başvurusu yaptı. Sırbistan, Hindistan ve Pakistan gibi ülkelere vize şartı koydular. Macaristan sınırında kontroller yapmaya başladılar. Düşüşün sebebi bu. Koronanın yeni varyantı Flirt Hollanda'da da hızla yayılıyor. Vaka sayıları bir haftada yüzde on sekiz arttı. iki bin yirmi bir yazından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Ancak aşılar ve bağışıklık nedeniyle hastaneye yatışlarda artış yok. Uzmanlar bu nedenle rahatlar. Faizler düşmeye başlayınca konut fiyatları yeniden artışa geçti. Haziran ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on artış oldu. Yeterli konut da bulunamıyor, inşa da edilemiyor. Fiyatlar bu yüzden yeniden artıyor. Fransa olimpiyat oyunları için Almanya'dan polis istedi. N R W eyaleti polis gönderecek. İngiltere'de ise aşırı sıcaklar nedeniyle altı milyon kişinin risk altında olduğu açıklandı. Özellikle yaşlılar çok olumsuz etkileniyor. Belçika'da yine bir patlama meydana geldi. Sint-Niklaas şehrinde bir sokakta sekiz ev kullanılamaz halde, çoğu tatilde olduğu için yaralanan kimse olmadı çok şükür. Belçika zaten yeni Teksas. Hollanda'da aynı şekilde güvenlik endişesi maalesef had safhada. Zürih'te yollara ses radarları yerleştirilecek. Spor arabalar çok gürültü çıkarıyor. Bazı gençler kasten yapıyorlar. Çevredeki insanlar rahatsız oluyor. Eyalet Meclisi bu cihazların deneme amaçlı kullanılmasına onay verdi. Cenevre ve Lozan'da aynı şekilde kullanıyor. Ancak henüz bir yasal düzenleme yapılmadı. Bu gürültüye karşı ilk mücadele Paris'te başlamıştı. on dokuzuncu yüzyılda sanayi devriminden sonra makineleşme, ilk otomobiller şehri alışık olunmayan gürültülü bir hale getirmişti.
Üçüncü Napolyon Eugenie Haussmann'ı görevlendirdi. Ses polisi diye bir birim oluşturdular. Bu polisler devriye geziyordu. Gürültü yapan makineleri kapatıyordu, insanları susturuyordu. Paris'in yeni valisinin görevi şehri Londra gibi güzel bir hale getirmekti. Bunun için neredeyse yüzde altmışını yıkıp yeniden yaptılar. Orta Çağ mahalleleri yerine çok geniş bulvarlar inşa ettiler. Siyasi bir sebebi de vardı. Dar sokaklı mahallelerde ayaklanmalar bastırılamıyordu. Polis barikatları aşamıyordu. Geniş bulvarlarda ise ayaklanmaya kalkmak çok zordur. Şanzelize bu dönemde yapıldı. Valinin gürültüye karşı attığı en önemli adımsa şehri ağaçlarla donatmak oldu. Her yere, özellikle de cadde kenarlarına ağaçlar diktiler. Hangi ağacı dikelim diye düşündüler. Kestanede karar kıldılar. Çünkü kestane neredeyse hiç yıldırım düşmeyen bir ağaçtır. Hava kirliliğine karşı çok etkilidir. Daha da önemlisi bakım istemez. Yalnız Fransa'da kestane yoktu. Osmanlı'dan rica ettiler. Sultan birinci Ahmet Paris şehrine hediye olarak binlerce kestane fidesi gönderdi. Nazım bunu biliyordu. Paris'te bir kestane ağacı olacak diye yazdı. Paris'in ilk kestanesi, Paris kestanelerinin atası. İstanbul'dan gelip yerleşmiş Paris'e, Boğaz sırtlarından. Hala sağ mıdır bilmem, sağsa iki yüz yaşında filan olmalı. Her ağacın bir hikayesi var. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda diye yazmıştı. Çünkü Nazım sakıncalı bir isimde aranıyordu. Onunla konuşanların bile başı derde giriyordu. Anadolu'da ceviz ağacının altında uyunmaz derler. Sebebi bu ağacın sülfür salgılamasıdır ve bu yüzden halk bu ağaca pek yaklaşmak istemez. Nazım bunun için kendini ceviz ağacına benzetmişti. Dedik ya, her ağacın bir hikayesi var. Melih Cevdet, tanıdığım bir ağaç var demişti. Etlik bağlarına yakın. Saadet'in adını bile duymamış, Tanrı'nın işine bakın. Ona bir kitap vereceğim, rahatını kaçırmak için. Bir öğrene görsün aşkı. Ağacı o vakit seyredin. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.